Artık 2018'de atanma ihtimali olmayan insanlar, öğretmen arkadaşlarım, bu onların suçu değil bu arada, altını çizerek söylüyorum. 2018'de atanma ihtimali olmayan öğretmen arkadaşlarımız atandı. Şimdi bize verilmesi gereken kadroları onlar gönderdiler. Şimdi tutup onları ya pardon biz sizi yanlışlıkla atamışız geri gelin diyemezsiniz. Çünkü bu insanlar atandı ve bu hayatlarında belli bir plan yaptılar.
Göreve başladı.
Kredi çektiler, evlilik planı yaptılar, belki evlendiler. Ya atanmadan yapamayacağı şeyleri yaptılar. Şimdi bu insanları geri çağırırsanız mağduriyet olur. Zaten suçlu da onlar değil. Yani biz açıkçası günah keçisi falan arama peşinde değiliz. Biz sadece sınıflarımıza ulaşma, hak ettiğimiz halde, yani buradaki hak kavramı çok önemli. Yani bu herhangi bir ek atama talebi falan değildir. Az önce verdiğim nedenlerden, yani 728 kişilik kontenjana 350. olan Baki Hoca atanamıyorsa burada büyük bir haklılıktan bahsedilir. Burada olmayan bir şeyden değil. Bizim olan bir şeyin bizden alıp başka bir şey, başka birine verilmesinden bahsediyoruz biz. O yüzden de bunun giderilmesi noktasında biz hak atama istiyoruz. Yani bu durumun çözümü artık budur. Denkleştirme falan artık yapılamaz. Bu teşhistir. Neden böyle olduğunun teşhisidir. Çözümü, tedavisi hak atama yapılmasıdır. Bunu da artık önümüzdeki dönem, dediğim gibi 2020'li arkadaşlar eğer puanlar düşerse benzer bir mağduriyeti yaşayabilirler. Biz onların da yaşamasını istemiyoruz. Çünkü düşenin halinden düşen anlıyor. Yani biz bu kadar acı çektik, çile çektik, benzer bir şeyi, yani 2020'li arkadaşlarımızın da ailesi, aile yapısı bizimle aynı. Onların da hayattan beklentisi bizimle aynı. Biz burada bencil davranmak istemiyoruz. Onlar da mağdur edilmesin. Yani ne olsun biliyor musunuz? Açıkçası çok basit bir yöntem. Mesela şu anda halihazırda zaten Sayıştay raporlarına göre 138 bin öğretmen ihtiyacı var.
Hı hı.
138 bin. İhtiyacımız var ani bir şekilde. Bir de geçtiğimiz günlerde Sayın Milli Eğitim Bakanımızla şu soru soruldu. Dedi ki bu okullar açılacak da risk grubunda olan öğretmenlerimiz var. Bunları okula gönderecek misiniz? Ya da bir de bunların sayısı kaç kişiden bahsediyoruz? Hayır dedi, göndermeyeceğiz onları, riske atamayız. Ve dedi sayı olarak da 62 bin. 138 bin ihtiyaç var. 62 bin de bu risk grubunda olan öğretmen var. 200 binlik acil bir ihtiyaç var şu anda.
Hı.
Şimdi bu noktada normalde biz hep şu atamaya alıştık. 20 bin Şubat'ta, işte 20 bin de yaz aylarında okul sezonu Eylül'de açılıyordu. O zamana yakın bir 20 bin de o zaman gelirdi. 20 artı 20 40 bin şeklinde olurdu. Biz diyoruz ki Buna ek olarak 40 bine ek olarak bir de 2019 mağdur öğretmenlerini atayın. İhtiyaç da var zaten. Bunu çözmek zor değil. Yani madem seyreltilmiş sınıf deniyor, pandemi deniyor, ihtiyaç var deniyor. Sayıştay, yani devletin kendi kurumu, biz bunu kafamızdan uydurmuyoruz. Bu kadar ihtiyaç var diyor. Yine Sayın Milli Eğitim Bakanımız 62 bin öğretmen okula gidemeyecek risk grubunda olduğu için diyor. Varsa biz zaten göreve hazırız. Biz dünden hazırız.